Güney Koreli heyet Kore gazilerimizin önünde saygıyla eğildi. Gazilerimizin ellerini öpen heyet duygusal anlar yaşattı.
Yerdekiler Koreli, koltukta oturan kişi ise Kore gazisi. Gazimiz karşısında saygıyla eğildiler.
Her zaman sağlıklı olunuz.
Yaşar Erkanlı ve Ahmet Özkan, onlar Güney Kore gazisi. Savaştıkları ülkenin vatandaşları tarafından minnetle ziyaret edildiler. Güney Koreli heyet İstanbul'a Cheonan kentinden gelmişti. Büyükçekmece'de oturan iki Kore gazisini ziyaret ettiler.
Ee, Kim Sang-tae kendisi de.
İçeri girer girmez bir anda yere kapaklandılar. Gazilerimizin önünde saygıyla eğildiler. Minnetle el öptüler.
Ne olunuz?
Gazilerimiz duygusal anlar yaşadı. Bir yanda fedakar gazilerimiz, diğer tarafta vefalı Güney Koreliler vardı.
Ebedi kardeşimiz.
Güney Koreli heyet gazilerimize madalya takdim etti ama verdikleri en değerli şey gösterdikleri bu saygı oldu.
Çekiyorum.